Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz yeni bir P U B G Mobile videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni sürüm nasıl atılır videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlere P U B G Mobile hesaplarınıza nasıl sürüm atarsınız, sürümlü hesaplara nasıl girersiniz bunu göstereceğim. Öncelikle videoya devam etmeden önce video işinize yararsa videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. üç bin aboneye doğru güzel ve hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Sizler de kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Şimdi videoya devam edelim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere önceden beş tane dokuz yaparak sürüm atabiliyorduk. Sürümlü hesaplara girebiliyorduk arkadaşlar. Ama ne yazık ki o sürüm artık mefta oldu. Sürüm dokuz dokuz sürümü artık bitti. O sürümde hiçbir şekilde sürüm de atılmıyor. Size bugün yeni sürüm nasıl atılır bunu detaylı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle her zamanki gibi sürüm atmak için gereken M T Manager ve S dosya uygulaması gerekiyor arkadaşlar. M T Manager açılıyorsa M T Manager'dan yapabilirsiniz. M T Manager uygulaması açılmıyorsa da S dosya uygulamasından sürüm atabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü M T Manager uygulamasından açılmayan Xiaomi Redmi Note sekiz, Net, Note sekiz Pro, Note dokuz gibi konuşamadım. Bu cihazlarda M T Manager açılmıyor. Tabii kimi cihazlarda açılmış. Cihazı açıyorsa büyük ihtimalle cihaz rootludur veya nasıl açıldığını ben <laughs> çözemiyorum. Şimdi arkadaşlar aşağıda açıklamada sizlere verdiğim linkten M T Manager ve S dosya uygulamasını indiriyorsunuz. M T Manager'ınız açılıyorsa S dosya uygulamasını indirmenize gerek yok arkadaşlar. Eğer açılmıyorsa S dosya uygulamasını indirip oradan da sürüm atabilirsiniz. Şimdi M T Manager uygulamasını ilk önce sizlere göstereyim. Şimdi uygulamaya geçelim. Evet arkadaşlar, M T Manager uygulamasına girdiğinizde karşınıza böyle bir sayfa geliyor. Öncelikle ilk defa indirdiyseniz telefon şeylerine falan hepsine izinlerine izin verin. Hiçbir şekilde sorun yaşamazsınız. Hani ben de ilk başlarda telefon izin istiyor diye kabul etmiyordum ama kabul edebilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir şekilde sorun yoktur. Şimdi böyle bir sayfa karşınıza geldiğinde buradan Android'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bakın Android. Android'e geliyoruz. Buradan Data. Buradan com nokta tencent i g'yi buluyoruz arkadaşlar. En aşağılardadır o. Evet. com nokta tencent i g'ye giriyoruz. Files yapıyoruz. Burada T G P A'yı silmenize gerek yok. O zaten önceki videolarda siliyorduk. Ama gerek yok. U E dört G M'e giriyoruz. Shadow, Shadow, Savet.
Buradan arkadaşlar Light Data geliyor, görüyorsunuz. Bunu siliyoruz buradan. Sildik. En aşağı indiğimizde S R C versiyon ini var arkadaşlar. Buraya geldik. Buraya her şey normal. Önceki sürüm atma girişleri gibi. Ama burada tek fark buradaki sürüm arkadaşlar. on beşe kadar siliyorsunuz ve buraya bir, iki, üç tane dokuz koyuyorsunuz arkadaşlar. Ve buradan sağ üstte üç noktadan kaydete tıklıyorsunuz ve sürümünüz atıldı. Ondan sonra ikinci, eğer M T Manager'ınız açılmıyorsa S dosya uygulamasına geçelim. S dosya'dan da nasıl sürüm atıldığını gösterelim. Dosya uygulamasına geldiğinizde de arkadaşlar karşınıza böyle bir sayfa geliyor. Buradan sol üst taraftan dahili depolamaya tıklıyoruz. Buradan Android, yine aynı şekilde M T Manager'da yaptığımız gibi aynı dosyalara giriyoruz. Data, com nokta tencent I G, Files, buradan T G P'ye ister silin ister silmeyin, silmenizde bir şey fark ettirmiyor. Aynı şekilde sürümünüz atılıyor. U E dört Game, Shadow, Shadow, Savet ve buradan sizde Light Data olacak. Burada onu silin. Ben M T Manager'den sildiğim için burada Light Data gözükmüyor. Onu da buradan siliyorsunuz. Ondan sonra S R C versiyon ini var altta. Buna tıklıyoruz. Sadece bu seferde açılıyor ve burada arkadaşlar aynı şekilde on beşe kadar geliyorsunuz arkadaşlar ve üç tane dokuz koyuyorsunuz. Buraya niye açılmıyor burası? Düzenle. Buraya tıklıyorsunuz. Burası sizde başka rakam olacak. on beşe geldikten sonra bir, iki, üç tane dokuz koyuyorsunuz arkadaşlar ve kaydediyorsunuz. İşlemimiz bu kadar. Şimdi sürümlü olan hesaplarımıza geçebiliriz. Ve arkadaşlar öncelikle burayı çok dikkatli dinleyin. Oyuna girerken Wi-Fi'nizi kapatıyorsunuz arkadaşlar. Wi-Fi'niz açık olursa güncelleme yaptığınızda sürümünüz otomatikman eski haline geri döner. O yüzden her oyuna girişinizde internetinizin kapalı olması gerekiyor. Buna çok dikkat edin. Şimdi oyunumuza girelim. Biraz telefon yavaş gidiyor ama yapacak bir şey yok. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Karşınıza böyle bir uyarı geliyor. Buradan tamama tıklıyorsunuz. Ve buradan gelecek diğer uyarıların da hepsine tamama tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tamam tamam tamam. Ve buradan şimdi girmek istediğiniz bir hesaba, hani sürümlü hesaba girmek istiyorsanız o hesaba giriyorsunuz. Ben de hemen hesaba girip geliyorum. Hesabıma girdim arkadaşlar.
Videomuz bu şekildeydi. Video işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Eğer yapamayan arkadaşlar olursa Instagram adresimi ekrana bıraktım. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Yapamayan arkadaşlar da bana Instagram'dan ulaşabilir. Elimden geldiğince sizlere yardım etmeye çalışacağım. Fazla mesaj geldiği için çok çabuk cevap veremiyorum veya göremiyor da olabiliyorum. O yüzden kusura bakmayın. Yardım edebildiğim kadar yardım etmeye çalışacağım. Sizler de kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.